Gençlik ve Spor Bakanlığı ailesi ve diğerli izleyenler, herkese Balıkesir'den merhaba. Ben Hakan Şeref, yirmi dört yaşındayım. Aslen Sinop doğumluyum ama Balıkesir'de yaşıyorum. Balıkesir Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünden iki bin yirmi iki yılında mezun oldum. Şu anda da Atatürk Üniversitesi Egzersiz ve Spor Bilimleri bölümünde üçüncü sınıf öğrencisiyim. üç farklı branşta antrenörüm. Wellness, görme engelliler futbol ve genel jimnastik hareketi eğitmeniyim. Dezavantajlı gruptaki çocuklarla altı ve yedi ay boyunca onlara hareket eğitimi dersleri verdim. Gençlik ve Spor Bakanlığı ailesinde farklı farklı kamplara gittim. Örneğin Yeşil Beceriler Kampı, Tarih ve Kültür Medeniyet Kampı, e, Fetih Kampı olsun. Aynı zamanda ben de bir kamp lideri olarak şu anda da görev alıyorum. Bakanlığımızın verdiği diğer eğitimlerden örneğin Münazara Ligi'nde jürilik eğitimi, ekolojik okuryazarlık eğitimi, gönüllü gençlik liderliği yapıyorum. Bakanlığımızda yerel projelerden sosyal medyadan sosyal meydana, Kıraathanelerden Aslan Dönüyor, önemli gün ve haftalarda, köy okulları ziyaretlerinde, şenliklerde her zaman görev alıyorum. Gönüllü hizmet sisteminde yaklaşık otuz beş küsür faaliyetim var. E, Aynı zamanda Gençlik ve Spor Bakanlığı ve T G S P'nin verdiği Gençlik Liderliği Eğitimi yedinci dönem mezunuyum. Ben de milli mücadele şehrimizin ruhunu Temsilci Genç Projesi'nde yaşatarak mutlulukla yer almak istiyorum. Herkese teşekkür ederim.